Globalleşme sürecinde ülkelerin kaynaklarını, gelirlerini ve nihayet topyekün topraklarını ele geçirmek isteyen odaklar, Amerika Birleşik Devletleri'nin küresel imparatorluk hayalleriyle ortak hareket etmektedirler. Bu bağlamda ülkeleri teslim almakta kullanılan değişik metotlar var. Bunları sırasıyla borçlandırma yöntemi, finansal krizler yöntemi, sivil toplum kuruluşlarını fonlama ve sözde demokrasi projelerini hayata geçirme, haksız askeri müdahaleler olarak ifade edebiliriz. Devletlere yatırım ve kamu harcamalarını uzun vadeli, faizli kredilerle yapmalarını tavsiye eden global sermaye sahipleri ve kalkınmış kabul edilen ülkeler, başta Dünya Bankası kanalıyla olmak üzere özel finansal kuruluşlarından krediler sağlayarak ülkeleri borç sarmalının içine itmektedirler. Kalkınma hayalleriyle baraj, köprü, yol ve benzeri yatırımlarını yapan ülkeler zaman içerisinde kendilerini içinden çıkılmaz bir borç batağında bulmaktadırlar. Kalkınmış kabul edilen ülkelerden borç alan bu devletler, zaman içerisinde borç aldıkları odakların siyasi olarak esiri haline gelmektedir. İlk kademede kamu harcamalarını arttırmayı teşvik edenler, kamu ihalelerinde yapılan yolsuzluklarla devletin daha fazla borçlanmalarına destek olmaktadırlar. Devletler içine düştükleri bu borç sarmalından kurtulamaz noktaya gelince devreye IMF girmektedir. IMF tarafından dayatılan reformlar ve yeniden yapılandırmalarla ülkelerin her türlü gelirleri, madenleri, yerüstü kaynakları, kamu işletmeleri yapılan baskılarla global firmalara aktarılırken, siyasi olarak da Amerika Birleşik Devletleri kontrolünde iç ve dış politika izleyen bağımlı devletler ortaya çıkmaktadır. Bu yöntemleri bazı örnekleriyle birlikte incelemek, globalleşme sürecinde devletler üzerinden oynanan oyunları daha iyi görmemizi sağlayacaktır. Panama. Panama, bir Amerikalı ve bir Fransız arasında yapılan bir anlaşmayla Amerika'ya hizmet etmek için Kolombiya'dan ayrılmak zorunda bırakılmıştı. Yarım yüzyıldan fazla bir süredir Panama, Washington'la güçlü bağları olan zengin aileler oligarşisi tarafından yönetilmişti. Ancak o yıllarda Panama'nın tarihinin gidişatı birdenbire değişti. Son diktatör Arnulfo Arias bir darbe sonucu devrildi ve Omar Torrijos devlet başkanı olarak ortaya çıktı. Torrijos'la tarihinde ilk defa Panama, Washington'ın veya herhangi birinin kuklası değildi. O sadece Panama vatandaşlarının yaşadıkları toprak ve onu ikiye bölen bir su yolu üzerinde egemenlik hakları olduğunu ve bu hakların en azından Birleşik Devletler'in sahip olduğu kadar geçerli ve ilahi birer armağan olduğunu söyledi.
Torrijos, her ikisi de kanal bölgesinde bulunan Amerikalılar Okulu ve Amerika Birleşik Devletleri Güney Komutanlığı'nın Tropikal Savaş Eğitim Merkezi'ne de karşı çıkıyordu. Torrijos hükümeti, Mine'ın ülke üzerindeki çalışmalarını anlayarak buna fırsat vermedi. Tam aksine verilen mücadeleler neticesinde Torrijos kanalı Amerika Birleşik Devletleri'nden geri aldı. Aynı yıl Başkan Carter'la hem kanal bölgesini hem de kanalın kendisini Panama kontrolüne devreden yeni anlaşmayı imzaladı. Torrijos, Reagan yönetiminin kanal anlaşmasını yeniden masaya yatırma isteğini inatla reddetti. Tarih 31 Temmuz 1981 ve 89'da Birleşik Devletler, İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana bir şehre yapılmış en büyük hava saldırısıyla Panama'ya saldırdı. Panama ve Panamalılar ne Birleşik Devletler ne de herhangi bir başka devlet için kesinlikle bir tehdit oluşturmuyorlardı. 1980'lerde Bağdat'taki ekonomi tetikçiliği varlığı çok güçlüydü. Irak, Amerikan teknolojisi ve mühendislik becerileri açısından devasa bir pazardı. Dünyanın en büyük petrol sahalarından birinin üstünde olduğu gerçeği, çok büyük altyapı ve endüstrileşme programlarını finanse edecek durumda olduğunu garanti ediyordu. Mühendislik ve inşaat firmaları, bilgisayar sistemleri sağlayıcıları vesaire Irak'a odaklanmıştı. Ancak 1980'lerin sonunda Saddam'ın ekonomik tetikçiliği senaryosunu yutmadığı ortaya çıktı. Panama gibi Irak'ta Bush'un kişiliksiz imajına katkıda bulunmuştu. Saddam onun ekmeğine yağ sürerek 1990 Ağustos ayında petrol zengini Kuveyt Şeyhliğini istila etti. Bush, kendisinin de Panama'yı yasa dışı ve tek taraflı olarak işgalinin üzerinden bir seneden az bir süre geçmiş olmasına rağmen Saddam'ı uluslararası hukuku ihlal etmekle suçlayarak karşılık verdi. Son tahlilde bu sadece Birleşik Devletler'le ilgili değildi. Küresel imparatorluk tam adı gibi olmuştu. Tüm sınırları aşıyordu. Demokrasi, sosyalizm ve kapitalizm gibi kelimelerin artık modası geçmeye başladı. Şirketokrasi bir gerçek olmuştu ve giderek dünya ekonomisi ve politikasında kendini en büyük etken olarak öne çıkartıyordu. Dünya standart para birimi olarak doları kabul etmeye devam ettiği sürece bu aşırı borç şirketokrasi için ciddi bir engel oluşturmaz. Ancak başka bir para birimi gelip de doların yerini almaya kalkacak olursa ve Birleşik Devletler'in alacaklılarından bazıları alacaklarını istemeye karar verirlerse bu durum radikal olarak değişir. İşte bugün milli ekonomi modelinin ölçüsüyle olaylara baktığımızda ülkelerin ihtiyaç duyduğu sermaye birikiminin maliyetsiz bir şekilde emisyonla karşılanması ve dövizin spekülatif bir araç olmaktan çıkarılıp dış ticaretin bir enstrümanı hale getirilmesi gerektiği görülecektir. Bu şartlar içerisinde ülkelerin hem piyasaları hem de siyasi istikrar ve bağımsızlıkları korunmaktadır. Sosyal devlet, milli devlet, krizleri ülkelerin kaderi olmaktan çıkarmakla kalmamakta, aynı zamanda devletleri global tefecilerin talan alanı olmaktan da çıkarmaktadır.